Bu merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim Cole Palmer'ın Galatasaray'a transferi futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Taraftarlar ve spor otoriteleri genç yeteneğin sarı kırmızılı forma altında nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Peki bu transferin perde arkasında neler yaşandı? İşte tüm detaylar. İngiliz futbolunun yükselen yıldızlarından biri olarak gösterilen Cole Palmer kariyerinde yeni bir sayfa açtı. Orta sahadaki teknik becerisi, oyun görüşü ve skora katkı yapabilme yeteneğiyle dikkat çeken Palmer, Galatasaray'ın uzun süredir takip ettiği isimlerden biriydi. Nihayet kulüp bu transferi resmiyete döktü ve futbol severlere büyük bir heyecan yaşattı. Galatasaray yönetimi Palmer transferi için uzun süredir yoğun bir çalışma yürütüyordu. Teknik direktörün raporları doğrultusunda hareket eden kulüp yetkilileri genç oyuncunun takıma katılmasının büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyordu. Bu nedenle transfer sürecinde hiçbir detayı şansa bırakmadılar. Palmer'ın kariyerine baktığımızda onun futbol zekası ve oyun disiplininin ne kadar üst seviyede olduğunu görmek mümkün. Genç yaşına rağmen sahada olgun bir futbol sergileyen oyuncu, Premier Lig'de gösterdiği performansla adından sıkça söz ettirdi. Şimdi ise Galatasaray formasıyla Avrupa'da kendini kanıtlamak istiyor. Taraftarlar Cole Palmer'ın transfer haberini büyük bir coşkuyla karşıladı. Sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı, oyuncuya destek mesajları yağdı. Sarı kırmızılı futbol severler genç yeteneğin takıma önemli katkılar sağlayacağına inanıyor. Teknik ekibin Palmer'dan beklentisi oldukça yüksek. Özellikle hücum organizasyonlarında kilit rol üstlenmesi beklenen oyuncu sahada hem liderlik yapacak hem de hücum hattına yaratıcı paslarla destek olacak. Onun yetenekleri Galatasaray'ın oyun sistemine mükemmel şekilde uyum sağlayabilir. Palmer, imza töreninde yaptığı açıklamada Galatasaray'a gelmekten büyük mutluluk duyduğunu söyledi. Böylesine büyük bir kulübe katılmak benim için bir onur. Taraftarların tutkusunu biliyorum ve sahada elimden gelenin en iyisini yapacağım. Sözleriyle sarı kırmızılı camiaya ilk mesajını verdi. Kulüp başkanı da transferin önemine dikkat çekti. Cole Palmer uzun süredir radarımızda olan bir oyuncuydu. Takımımıza büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. Onunla birlikte başarıya ulaşacağımızdan şüphemiz yok ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın bu transferi sadece Süper Lig'de değil, Avrupa futbolunda da yankı buldu. İngiliz basını Palmer'ın Galatasaray'a transferini sürpriz olarak değerlendirse de oyuncunun burada başarılı olabileceği görüşü hakim. Ha, Palmer'ın Galatasaray'daki rolü ne olacak? Orta sahada hangi pozisyonda görev yapacağı, hangi oyuncularla uyum sağlayacağı büyük merak konusu. Teknik ekip onu en verimli şekilde kullanabilmek için yoğun bir planlama yapıyor.
Galatasaray sezon boyunca yoğun bir fikstürle karşı karşıya olacak. Şampiyonlar Ligi, Süper Lig ve Türkiye Kupası mücadelelerinde Palmer'in performansı takımın genel başarısını doğrudan etkileyebilir. Özellikle kritik maçlarda göstereceği performans onun değerini daha da artırabilir. Palmer'in Galatasaray'daki uyum süreci de dikkatle takip ediliyor. Yeni bir ülkeye ve futbol kültürüne alışma süreci bazen zorlu olabilir. Ancak genç oyuncunun hırslı ve çalışkan yapısı bu süreci hızlandırabilir. Taraftarlar onun ilk maçına çıkmasını sabırsızlıkla bekliyor. Genç yıldızın sahaya çıkar çıkmaz etkisini göstermesi halinde Galatasaray'ın hücum gücü önemli ölçüde artabilir. Bu transferin Galatasaray'a ne gibi avantajlar sağlayacağı önümüzdeki maçlarda daha net ortaya çıkacak. Ancak şimdiden görünen o ki sarı kırmızılı ekip dinamik ve yaratıcı bir oyuncuyu kadrosuna katarak büyük bir hamle yaptı. Futbol dünyası Cole Palmer'ın Galatasaray'daki performansını merakla bekliyor. Genç yıldızın İstanbul'daki serüveni nasıl şekillenecek? Taraftarların beklentisini karşılayabilecek mi? Sezon ilerledikçe tüm bu soruların cevabı netleşecek. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın Cole Palmer transferi kulüp tarihindeki en dikkat çekici hamlelerden biri olarak değerlendiriliyor. Genç yetenek sahip olduğu dinamizm ve oyun zekasıyla takımın orta sahasına yeni bir soluk getirebilir. Sarı kırmızılı taraftarlar onun performansını izlemek için büyük bir heyecan içinde. Palmer'in oyun tarzı Galatasaray'ın mevcut sistemine nasıl uyum sağlayacağı konusunda tartışmalara yol açtı. Teknik ekibin onu en verimli şekilde kullanabilmek adına çeşitli formasyonlar deneyeceği tahmin ediliyor. Özellikle hücum hattında yaratıcı bir bağlantı kurması beklenen Palmer, Galatasaray'ın hücum gücünü artırabilir. Bu transfer Süper Lig'in genel rekabet ortamına da yeni bir boyut kazandırabilir. Rakip takımlar Palmer'in yeteneklerine karşı özel önlemler almak zorunda kalabilir. Özellikle onun topla hareket halindeyken yaratıcı paslar üretme yeteneği savunmalar için büyük bir tehdit oluşturacak. Galatasaray'ın transfer politikası son yıllarda genç ve potansiyelli oyuncular üzerine yoğunlaşmış durumda. Palmer'ın gelişi bu stratejinin bir parçası olarak görülüyor. Kulüp sadece kısa vadeli başarı değil, uzun vadeli bir yapılanma içinde hamleler yapıyor. Oyuncunun İngiltere'den Türkiye'ye gelmesi onun kariyerinde de önemli bir dönüm noktası olacak. Farklı bir lig, yeni bir atmosfer ve farklı bir oyun temposu, tüm bunlar Palmer için yeni bir meydan okuma anlamına geliyor. Ancak onun yeteneği ve adaptasyon kabiliyeti bu süreci kolaylaştırabilir. Palmer Galatasaray'a gelmeden önce birçok Avrupa kulübünün radarında olan bir oyuncuydu. Onun Türkiye'yi tercih etmesi, Süper Lig'in de Avrupa'da cazibesini artırdığını gösteriyor. Son yıllarda birçok genç yetenek gelişimlerini hızlandırmak için Türkiye'yi tercih ediyor. Taraftarlar Palmer'in Galatasaray'da uzun süre kalmasını umut ediyor. Ancak onun başarılı bir performans sergilemesi Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisini çekebilir. Bu yüzden Galatasaray hem oyuncunun gelişimini desteklemeli hem de onu en iyi şekilde değerlendirmeli. Genç futbolcunun Türkiye'ye alışma süreci saha içindeki performansını doğrudan etkileyebilir. Galatasaray'daki teknik ekip ve oyuncuların onun adaptasyonunu hızlandırmak için yoğun çaba sarf ettiği biliniyor. Yeni takım arkadaşlarıyla iyi bir iletişim kurması sahada daha iyi bir uyum yakalamasına yardımcı olacaktır. Palmer'ın transferi sadece futbol açısından değil, kulübün marka değeri açısından da önemli bir adım olabilir. Avrupa'nın yükselen yıldızlarından birini kadrosuna katmak Galatasaray'ın uluslararası arenadaki prestijini artırabilir. Bu tür transferler gelecekte daha büyük isimlerin de Galatasaray'ı tercih etmesini sağlayabilir. Sonuç olarak Cole Palmer'ın Galatasaray'daki performansı büyük bir merak konusu. Taraftarlar onun sahaya çıkacağı günü sabırsızlıkla beklerken teknik ekip de onun potansiyelini en iyi şekilde kullanmak için çalışıyor. Önümüzdeki sezon Palmer için de Galatasaray için de kritik bir dönem olacak. Bu anlaşma gerçekleşirse Galatasaray taraftarları yeni sezonda stadyuma farklı bir isimle girebilir. Sony'nin küresel marka gücü kulübün uluslararası alandaki tanınırlığını artırırken Türkiye'deki futbol ekonomisinin de gelişmesine katkı sağlayabilir. Şu anda taraflar arasındaki görüşmelerin devam ettiği belirtiliyor. Eğer anlaşma resmiyete dökülürse Galatasaray'ın gelir kaynakları önemli ölçüde artacak ve kulüp sportif yatırımlar için daha geniş bir bütçeye sahip olacak. Futbol dünyası bu büyük anlaşmanın sonucunu heyecanla bekliyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.